Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda kiosk oynuyoruz yine. Hadi bakalım. Play. John Cena yapalım. Ya PUBG'sinin vereceğin zamanı reklamını ya. Bir de PUBG çok saçma sapan reklamlar yapıyor. En son gün 4'te kalmıştım. Bayağı oynadım arkadaşlar ben. Şimdi şunları bir hazırlayalım yani. Dur hacı bekle. Hazırlayacağım. Çalma be bir dur. Şunları hazırlıyorum. Ben bu oyunun taktiğini çözdüm aga. Dur. Yumurtayı inşallah kırılmaz. Heh. Koyalım. Elimizi de alalım. Buyur kardeşim. Şunu kapatalım. Hadi bunları bilmiyorum ben. Sin mi here? Ya abicim. Biz hemen böyle. Buyur abicim. Aa ablacımmış. <laughs> Ablacım. Hadi hadi ne istiyorsun söyle. Burger. Onun ki. Kaç tane? He. Şöyle bir tane salata. Şöyle bir tane salata yapacağız. Şöyle bu pişmiştir. Hı. Neydi? Domatesi. Kes şunu kardeş. Amına koyayım şeyleri parçaladım. Ya niye yere düşüyorsun? Neyse. Daha yeni kan daha yer. Mustardı. Mustard buradaydı. Yok. Burada. Heh.
Aa, ben buna ketçap da sıktım. Olmayacak. Aa, sıkmamışım. Aa, ketçap da var zaten bu menüde. Ben biliyorum bu işi ya. Hadi al şunu kardeş. Soda. Ay bear bu bear. Allah. Soda. Çekelim bakayım. Hoppa baba abla abla yakala. Thank you. Teşekkürler. Ben böyle bir şans. Abicim sakin ol. Abicim yumurta bu burada burada. Ben şurada bir peyniri alayım abi. Abi. Abi hiçbir şey olmadı abi. Soğuk ne ya? Soğuk ha? Acaba krep mi diyor? Ha. Soğuk. Soğuk. Ha, bunları pişirip yanına koyacağım. Öyle. Lan bıçak nerede? Bıçak! Ha, burada. Abicim sakin, daha yeni yaptık. Hadi kardeşim piş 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 piş. Piş, piş.
Biliyorum böyle bir şey olacağını. Piç. Raw Saugese. Abi ne ya? Şu işte şu. Abi ben bilmiyorum ki bu ne? Soğuges, egg. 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 Buyur. Yanlış yapıyorum.
Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.